Evet arkadaşlar, süremiz kısıtlı olduğu için bütün sanatçıları koyamam ama elimden geleni yaparım. Zaten bu da portalım dolmasını sağlar. Yeniden sayfa açmam gerekir. Bu da bana yük getirir. Affınıza sığınarak birkaç sanatçıyı daha alabileceğim ancak kategorinin içine. Diğerlerini zaten şarkılarda dinleyeceksiniz. Evet, şimdi arkadaşlar Arif Sağ, sevgili hocam, ondan sonra değerli yol üstadı, büyük saz ustası, ilk arabeksi sazda deneyen kişilerden birisi aynı zamanda, ama geliştirmek, yani geliştirme kısmını bana kaldı büyük ölçüde, çünkü bu yeteneği kazanmak için epey uğraştım arkadaşlar. Ölümüne mücadele ettim, ölümüne. Yani kollarımın ağrıyıncaya kadar, hatta büyük ağrılar girdi. Ama bu işi sevdim ben. Çünkü sevdiğim için Allah bana verdi de verdi arkadaşlar. Yani lafı uzatmayayım, Arif Sağ hocamıza geçelim. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavilim. Tenhada buluşalım mavilim. Her gün başını yesin, her gün başını yesin. Tez gönder kavuşalım mavilim. Tez gönder kavuşalım mavilim. Mavilim, mavişelim mavilim. Tenhada buluşalım mavilim. Mavilim, mavişelim, mavilim. Tenhada buluşalım mavilim. Gördüğünüz gibi sesimin çok yüksek olduğunu zaten bu videodan görüyorsunuz ama videolarda bozuluyor. Neden? Nedense Simule epey videolarımı bozdu. Ardında suikast mı var? Ne ararsanız arayın artık. Her çeşit skandal bunlardan çıkıyor. Sanatçıyla klibim zaten sesim yüksek çıktı ortada. Ve sanatçı benden daha galip çıkıyor nedense. İlginç değil mi arkadaşlar bu? Başınıza gelmiştir belki de. Sizlerin de başına, Simule kullanıcıların başına gelmiştir. Yani çok yüksek sesleri varmış gibi.
Yani biliyorum ki onların benden daha yüksek ses çıkarmadıklarını ben bir sanatçı olarak anlıyorum. Simüle bu türlü anlamıyor yani bunu. O kadar beyinsizler yani. Açık söyleyeyim de yani. Tabi bu da bana bir şikayet hakkı doğuruyor. Onu zamanın gelince kullanacağım. Merak etmesinler. Öyle ucuz yırtacak diye bir şey yok. Çünkü ben bir profesyonelim, kayıtlarımdan siliniyor. Kayıtlarımdan zarar görüyor. Şarkıların şeylerini değiştiriyorlar. Ezgilerini değiştiriyorlar. Bunların hesabı tek tek sorulacak. Öyle ezgi mezgi değiştiremezsiniz. Kasetle oynayamazsınız siz. Şerefsizlik yapmayın, tamam mı? Simüle. Şerefsizlik yapma. İnsan gibi yapıyorsan yap. Ben şikayetçiyim, simüle hakkında gereken yapılsın. Tazminat davası hepsini istiyorum. Ben bir profesyonelim, bana bunu yapamazsınız. Çok teşekkür ederim. Sonra şeyi de kapatmışsınız. Gruplarımın sayfasını da kapatmışsınız. Bu da ayrı bir suça giriyor. Onun da cezasını ödeyeceksiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Çok teşekkürler, saygılar diliyorum. Herkes bir suç yapma peşinde. Elektrikçiler de nasıl 4000 liraya çıkarırım elektriği diye düşünüyorlar. Acaba biraz daha mı siksek diyorlar vatandaşı. Arkadaşlar tek tek ses çıkarın. Yeter artık bu yaptıkları soygun. Elektrik faturaları en fazla 1000 lira gelmesi lazım. 1000 lira rahat rahat kurtarıyor. Bu ipneliğinden alıyorlar. O 3000 lirayı arada devletler herhalde hepsi beraber paylaşıp yiyorlar. Vatandaşın parasını süzüyorlar. Tayyip Erdoğan var ya, milletin parasını süzüyor. Sağ olun, şikayetçi olun arkadaşlar. Tek tek şikayetçi olun, mahkemeye verin. Saygılar efendim. Doğalgazdakiler aynı olsun. Sudakiler de aynı olsun, haberiniz olsun. Su kullanıcıları.